Bu konuda şeyti diye öyle şeyde bir planımız var. S3'le ilgili bir şeyti ya. Bununla ilgili. Oradan ne gideceğiz? Ek bir konu. Yani bir de bu konuda bir rapor liste olur. Ha. Ne olsun? Geçiyor. Ha. Ne acaba? Anlıyorum. Ne mi koyacağız? Onun için bir şey düşünürük. Ha. Adam böyle var. Varızlar. Hı.